Çay, çay. Şimdi Ali Kemal burada çay satılıyor canım benim. Şu anda para kesiyorlar halk. Osman Bey tabii koyverdi bu sene. Heh. O zaman ne oldu? Geldin mi? Aslan benim be! Yavrum benim be! Ali Kemal! Hayır Ali Kemal. Aslan benim be! Ot verirken de çek beni, ot verirken. Ot versem yaylalara ya, ne lazım bana bu renk ya. Ot versem yaylalara ya. Adam abi. Adam abi. Ay gidi Ali Kemal. Bunlar bedel ödendi, bedel Ali Kemal. Heh. Ye yavrum, ye. Ye yavrum, ye. Hay gidi Ali Kemal, buna da çek öyle. Nerelerde derindir nasıl edeyim? Lan! Lan burada mavi. Bunların vuruşu çok fenadır ha Ali Kemal. Bunlar vursa var ya.
Baba Osman'ın kurbanlıkları.
Evet, bu benim kurbanlıklarım abi. Bu 2 sene, 2,5 sene baktım abi bunlara. Hepsi. Bak görüyorsun. Bordo mavi bu kadar, bu kadar. Ali Kemal Bey. İşler bu kadar şu anda. Çok da güzel su içtiler. Şimdi timarını yaptı. Otunu da verdik. Bir daha öğleyinde geleceğiz. Suyunu vereceğiz. Yemini vereceğiz. Tekrar akşam geleceğiz. Suyunu vereceğiz. Yemini vereceğiz. Bakımını yapacağız. Öyle oturarak bunlar olsaydı herkes yapacaktı. Bunlar öyle aa.
Şimdi böyle abi. Bir ay sonra kurbanlıkta satım başlar. Hareket başlar. Biz de artık sağ kaldık ise satacağız. Bir tane sana satabiliriz Antalya'ya. Bir öküzü sana satacağız. Belediye alacak. Bu kadar.